Bina şartlarımızı inceledik, öğrencilerimizin memnuniyetini sorguladık, sorduk. Ee, onlarla bu anı ve bu ilk ders saatini paylaşmak istedik. Keza onların isteği ve memnuniyeti bizim için çok önemli. Çünkü biz onların geleceğine dokunuyoruz. Bizim için çok önemliler. Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve ilçe belediye başkanımızın eğitime ne kadar çok önem verdiğini e, zaten biliyoruz. E, bu önemi gelip e, bizzat yerinde hissettirmek istedik.
Önceki binamız, e, binanın içi olsun, sınıflar olsun çok dardı. Şu anki bu binada sınıflar oldukça geniş.
Yeni geldiğimiz binamız gayet geniş, gayet rahat, gayet ferahlı. Ee, belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese de çok teşekkür ederiz.
İyi dersler hocam, iyi misiniz? Nasılsınız? İyiyiz, biz de teşekkür ediyoruz. Hı hı.
Marangoz arkadaş da şey yaptı. O da Manisa'da şu an yapıyor başkanım. Yani bir iki haftaya yetişti.
Harika.